Ella lo menea despacito sin demora.
Bu nedir lan?
Taka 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 taka.
Aa, ne oluyor ayol?
Ya hak! Ya sen geri zekalı mısın?
Alın lan bunu, bundan bir bok olmaz ya.
Ben senin yerinde olsam...
Sen kimsin benim yerimde olacaksın Lollipop? Bir kendi tipine bak, bir de bana bak.
Mercimek.
Yeter lan yeter!
Baba!
Sen.
Ben.
Adın ne?
Hazreti Ebu Bekir.
Adın ne dedim?
Hazreti Ebu Bekir dedim.
Adın ne adın?
Ha adım Hazreti Şaban.
Burayı terk et.
İkinizi de karım yapacağım oğlum.
Ya hak!
Sen kime vuruyorsun?
Monkey banana,
Dur oğlum dur. Dur oğlum gel. Hadi yanaşın lan.
Zaferinden bahsediyorsun sen.
Sus lan! Duygusuz pezevenk!
Kıyamete, gidiyoruz kıyamete.
Amına kodumun hayatı.